Allah senin belanı versin be. Gene bozuldu. Oh kafam. Lan çalış. Arkadaşlar. Lan bu niye bozuluyor? Ya Allah seni kahretsin ya. Bir kere de bozulma be. Bir kere de bozulma be. Ne o, ne var be ne? Arkadaşlar bu gene bozuldu ya. <laughs> Vallahi ağlayacağım artık, ağlayacağım. Kur'an çarpsın ağlayacağım. Oh. Oğlum. Çalış lan. Arkadaşlar sanırım bir problemimiz var. Ring light'ım çalışmıyor. Kaç gündür. Ya of ya. Gene ring light'ım bozuldu ya. Lan kafa atmak zorunda mıyım ben artık ring light'larıma ya? Çalış lan. Çalış Allah çarpsın Kur'an. Kırarım seni. Kırarım seni. Anam anam yirmi üç. Ay, yirmi iki ellide değil. yirmi üçte geçelim. Arkadaşlar toplanın toplanın, bugün neler yapacağız ay. Ay bugün neler var neler. Geçeceğiz. Fark et iki yıl oldu. Yuu. Kırdın kırdın kırmadım. Senin ışığın yeter Celoş. Ya of arkadaşlar. Ya teselli etmeyin ya. Bunun çalışması lazım. Ah dişim. Ya çalışmıyor bu. Yavaş mı vurmak gerekiyor? Bak. Bugün yer. Oha, ışık farkına bak. Oha, ışık farkına bakın. Bir anda ne kadar tatlı tatlı. Uf. Ulan lan. Heh. <laughs> Ay ne kadar bir anda tatlı oldum. Hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Sinem Sevinci teşekkürler. Naz teşekkürler. Hoş geldiniz.
Yapıyorum. Yüzümde efekt yok. Yüzümde ışık var sadece. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Az sonra, az sonra TikTok dizileri izleyeceğimiz. <laughs> Ya of ya, onu izle, izleyemiyoruz. Başka arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, TikTok dizisi de izleyemiyoruz yazıyorsunuz altta ama onu da izleyemiyoruz. Fakat fakat şimdi gidip bir yerde yayın açacağız. Yayın açacağız. Yayın açmadan önce, yayın açmadan önce şöyle bir şey yapacağız. Yukarı kaydır. Evet evet. TikTok dizisi izlenebilir galiba, bilmiyorum. <laughs> TikTok dizisi. Uuu. Bir Celloş, yarın benim doğum günüm kutlar mısın? İnşallah canım. İzleriz lan, uğraş, uğrarız. Hadi D-Live geçelim. Aa, çok seviyorsunuz değil mi orayı? Kendi komik yayınlarını izle. Kendi komik yayınlarını izle. Yaranamadım. <laughs> Çocuğum yapma çocuğum. Etme çocuğum. Kafama ne gelmiş? Evet. Böyle yayın yapmak çok eğlenceli. Ee, abi beni fark eder misin? Anneme dün oruç esprisini yaptım. Ee sonra ne oldu? Sonra? Me Menemen yayın yayını yap. Anlamadım. Menemen yayınını izle. Ha, benim yayınımı. Hmm, anladım. Naz otuz altı sıfır altı teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet. Hele hareketlere hele. Lan ne yaptım? Sadece öylesine. Bu içimdeki küçük kalbim oturmak istemişti. Sadece de oturdum. Bu kadar. Başka bir şey yapmadım. Evet ha. Şöyle koyarsam düşmez. Koydum. Düşmedi. Toplaşın lan. Bu odaya bir şeyler koymak lazım. Lili, rüyamda seni gördüm. Lili mi? Ne Lili? Oha, gözlerin çok güzel. Göz, gözüm mü? Kurallar çiğnenmek için vardır. Fransa'dan selam. Dublaj Baba yeni şey paylaşmış. Dublaj, kar, Dublaj Baba kardeşim. E, beni iyi dinle. Kardeşim ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim. Kardeşim. Kardeşim ben sana söyleyeyim. Diğerlerini paylaşma. Diğerleri paylaşılmak istemiyorum. Haberin olsun. Benlik bir şeyler yap. Oturayım izleyeyim kardeşim.
Bu arada bu arada şey muhabbetinde şöyle şöyle bir muhabbet var. Ee, bir taraf istemiyor dedim ya. O taraftan e, bir kişiyle aynı karede olmak istemiyormuş. O yüzdenmiş. Yani onu da açıklayayım şimdiden. Yanlış anlaşılmasın. Bir dakika bu oh! Oh! Bu bölümde o tarafta yok. Vallahi gayet izlenir. Evet evet ondanmış. Evet evet. O yüzden o yüzden istemiyormuş. O yüzden istemiyormuş. O yüzden öyle şeyler olmuş. Oh, oh arkadaşlar benim buramda yara çıktı gene ya. Peki bu sesini kesti mi ha? Seni gidip pislik. Bak şimdi size ne yapacağım. Olmadı. Olmadı. Koltuğun ışıklarını aç. Ya ne yapacaksın koltuğun ışığını deli? Eyvah öpüldüm buramdan. Ece Nur teşekkür ederim. Çekme suratını, suratına kurban olurum. Vıy. Oh. Ah. Ay. Dün oruç esprisi yaptım. Annem bana yaşama dedi. Oh. <laughs> İzlenmelerine ne oldu cellat? Arkadaşlar TikTok'taki yayın ve video keşfetim kapanmış. Arkadaşlar e, bana şey sorusu yöneltmeyin lütfen. İşte şu varsa şöyle yap, bu varsa yok hapşur. Yok şip varsa, bir sevgilim varsa hapşur. Sevgilim varsa saçına dokun. Sevgilim varsa gözünü sev. Burnuna parmağını sok. Arkadaşlar böyle şeyler yazmayın lütfen. Siz mi konuştunuz adamla onu koymayın? <laughs> Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Ömer abi uyurken saçını kesecek. Bak ay, pardon özür diliyorum. Yanlışlık yaptım. Şerefsiz. Niye yapıyorsun? Dila beni ne zaman? Aha oh!
on üç dakika kalmış. on üç dakika kalmış. Yani benim elli beş geçe kapatıp oraya hazırlanmam lazım. Ama benim şifremi unuttum ben. <laughs> Oyun oynama şifremi unuttum. Yemin ederim şifremi unuttum. Vallahi şifremi unuttum. Kur'an Kerim çarpsın ki. Allah Kur'an kitap çarpsın ki. Benim vallahi unuttum ciddi anlamda. Ya bunun şifresi neydi? Durun ben bunun şifresini bulmaya çalışayım ya. üç dakika. Yo yo elli beş geç açmam lazım. Parolamı unuttum. E-posta adresini. Bisiklet hop hop. Arkadaşlar gene efsane bir yayın geliyor. Efsane giriş geliyor. Efsane yayın girişi ve yayın yayın geliyor. Çok güzel bir yayın olacak. Bence kaçırmayın. Direkt oraya gelin. Ortalığın içinden geçeceğiz. Araba olan fotoğrafları tıkla. Tıkladım, tıkladım. Hmm, tıkladım. Lan yeter lan. Robot değilim. Robot mobot değilim ya. Yarım saattir robot musun? yirmi üç sıfır sıfır. Evet, yirmi üç sıfır sıfırda. Burada yani şimdi şöyle bir şey var. Bura benim tüm etkileşimlerimi kesiyor. Galiba böyle yaptığım için kesiyor ama bilmiyorum ama. Ama kesildi yani bildiğiniz. Şu an videolarım da aynı. Şey de aynı. Hayır, robot olmadığınızı kesinleştirin diyor. Anan robot mobot değilim. Naz teşekkür ederim. Ee, şey yayınına gelin yani. DLive yayınına. Gözlerinden ol. Gözüme bir şey olmadı. Altını çektim. O yüzden kırmızılaştı şimdi. Az önce çektim. Kaç saat sürecek? Vallahi bilemiyorum. Ne yazmış? Bir şey yazdınız da. Bilmiyorum kim kimle ne olduğu için şey olduğunu ama ben bir şey demek istemiyorum yani. Korku oyunu oynamayalım. Lan çocuk çocuk bana neler yaptı. Yarın o efsane video, güzel bir video var. Onu atacağım. Ya bisiklet olan fotoğrafına tüküreyim ya. Lanet olsun bisiklet fotoğrafına, lanet olsun. İki. Bak. Yok hiçbir yerde bisiklet kardeşim. Tıklıyorum tıklıyorum yok. En sonki video süper. E kardeşim videolar süper de keşfet kapanmış, keşfet. Kafayı yiyeceğim. Lan benim keşfetimi nasıl kapatırsın?
TikTok'u çok seviyorum. Fakat niye böyle oluyor bilmiyorum. Yani en iyi içeriklerimi buraya atıyorum. Hala neden böyle? Allah senin belanı versin lan. Arkadaşlar benimle bir gelir misiniz? Bak işime. Bakın.
Cellat, yemek yiyeceğim mi?
Ha. Olur. Bak parolayı unuttum diyorum. Böyle bir hesap açmıştım oyun oynarız diye. Bak yangın musluğu bak bir, iki, üç. Bak yangın musluğu değil mi bunlar kardeşim? Kardeşim bunlar yangın musluğu değil mi? Yangın yangın musluğu. Bak geliyor. Bak yangın musluğu görebiliyor musunuz başka? Bak tıklıyorum. Al işte. Lütfen tekrar bak. Otobüs bak. Hadi burayı da seçtim bak. Bak. Trafik lambası bak. Başka yok bak. Bak gördün mü? Bak. Motosiklet bak. Tıklıyorum. Başka yok. Bak. Bak olmuyor bak. Yaya geçidi yok. Trafik lambası. Ö S S sorusu sanki. Al işte. Allah belanı versin. Yok ya olmuyor. Doğrula de diyor. Doğrula de diyorum zaten. Doğruluyorum zaten olmuyor. He?
Trafik lambası diyor, her şeye basıyor.
Ya her şeye basmıyorum abi, saçmalama. Evet evet şimdi üç dakikası kaldı. Araba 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 araba. Puh, Allah arabanın belasını versin adam. Ya al işte ama ya. Uf. Şunu yapıyorum. Arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi ben buradan kapatacağım. Instagram bot basıyormuşsun diyor hala. <laughs> Kafayı yiyeceğim, hala bot basıyormuşsun diyor. Ee, o benim hakkımda YouTube videosu çeken kardeşimize de ben gereken cevabı vereceğim zaten. Herkese vereceğim yani. Benim hakkımda bir tane kişi çekmemiş. Şimdi biri gidip üstüne alınmasın. Herkes bir sürü kişi çekmiş. Herkese gereken cevabı vereceğim zaten. Herkes gereken cevabı alacak. Bak otobüs motobüs yok bak. <laughs> Ay kafayı yiyeceğim. Kardeşim hadi artık bitsin. Bitsin artık. Ya geç yok yok ya geç. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Ee, Instagram'a geçin. Instagram'da yukarı kaydırma linki veriyorum. Gene kaçırmayın, koşun. Mükemmel bir yayın olacak. Hazır mıyız?
Arkadaşlar yavaş girin ama, tamam mı? Lütfen bakın, geçen uygulamayı çökerttik. Lütfen yavaş girin. Orada kaç K izleniyoruz? Orada kırk K falan izleniyoruz. Salak çocuğum yapamadı yazmış. Al işte. Böyle şeyler. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Yavaş girin oğlum. İnstan yok mu? İnstan yoksa girip DLive uygulamasını indiriyorsun, o uygulamayı. Oradan şey yapıyorsun. Hadi görüşürüz. Hadi şimdi Instagram'a koşun o zaman. Instagram'a bırakıyorum link. Hadi Instagram'a bırakıyorum. Arkadaşlar lütfen yavaş girin ama lütfen yavaş girin. Yavaş yavaş girin. Uygulama çöküyor. Bugün galiba doksan beş yüz K oluruz. Bilmiyorum ama ben geçiyorum oraya. Hadi. Ay bay bay. Bay bay. Koşun.